Merhabalar arkadaşlar. Umut Öncül Ortaokul kanalından ben sosyal bilgiler öğretmeniniz Burçak ve sizinle dönemimizi başlatıyorum. Birinci ünitemizden bahsedeceğiz bu videomuzda. Hazırsanız hemen biz ve değerler ünitemize başlıyoruz. Evet, şimdi geçmiş senelerden, özellikle geçen seneden sizlerin hatırladığı bazı konular var yine bu ünitemizde. Ne bunlar? Hemen başlıktan da hatırlayacağınızı umuyorum. Değişen rollerimiz, yani rol kavramından bahsedeceğiz ki biz bunu geçen sene de işlemiştik. Hatırlıyorsunuzdur umarım. Ama ben yine de tabii ki de üstüme düşen görevi yapıp ne yapacağım? Rol kavramını açıklıyorum. Bir grup ya da kurumda kişinin üstüne düşen görevdir. Bu ne demekmiş? Rol demekmiş. Yani dizilerde, filmlerdeki rollerle biz bunu ne yapmayacağız? Karıştırmayacağız tabii ki de. Peki kişinin aynı anda birden çok rolü olabilir mi? Evet, bakın olabilirmiş. Aynı grup içerisinde farklı rolü olabilir ve rolü zamanla değişebilir. Bu üç özellik önemli. Bunları aklımızda tutacağız, unutmayacağız. Çünkü genelde derste sınavlarınızda bu üç bilgi üzerinden sorular gelecek. Bunu hatırlıyoruz ve unutmuyoruz. Evet. Sonra geçtik. Şimdi doğuştan kazanılan roller var. Bir de sonradan kazanılan roller. Ne dedik biz şimdi? Burada bir tane ben buraya bir çöp insan çizmişim. Bu hatta ben olacağım. Kendimi anlatacağım size. Neydi benim adım? Burçak'tı değil mi? Hemen yazayım adımı. Zaten saçları da aynı benim gibi böyle kıvırcık karman çorman bir saç. Çok mutluymuş Burçak. Şu an ders anlatıyor o yüzden. <laughs> Şimdi ne demek doğuştan kazanılan rol ve sonradan kazanılan rol? Şuraya tepeye rolü yazayım ki anlayın, rol ikiye ayrılıyor. Evet, çirkin bir ok, çirkin bir kol çıktı. Rol ikiye ayrılıyor. Şimdi doğduğumuz anda direkt mesela ne olarak doğarız biz? Doğar doğmaz diyelim. Doğduğumuz anda. Örneğin ben doğar doğmaz anne ve babamın çocuğu olarak bu dünyaya geldim değil mi? O zaman Burçak'ın doğuştan kazanılan bir rolü var. Mesela örnekleri veriyorum. Çocuk olmak, evlat olmak diyeyim. Anne babamın evladıyım. Benim bir tane abim var. O zaman ben doğuştan neyim? Abimin de kardeşi değil miyim? O zaman doğuştan kazanan role kardeş. Dedemin, anneannemin, babaannemin mesela nesiyim doğuştan? Torunuyum değil mi? Bunlar nedir o zaman? Doğuştan kazanan. Yani doğduğun anda Zaten olduğun şeylerdir. Peki bunu yazar mısın? Doğduğumuz anda, doğduğumuz. Neyse, bence siz beni anlıyorsunuz. Biz çok iyi anlaştığımıza eminim. Sonradan kazanılan roller var. Peki bunlar da tabii ki de adı üstünde sonradan hayatımıza dahil olan. Örneğin yine kendim için. Ben doğar doğmaz ne yaptım? Şey olarak mı doğdum ben doğar doğmaz? Öğretmen olarak mı doğdum? Hayır, ne yaptım? Yıllarca eğitim gördüm. Sonrasında da bu mesleği seçtim. Ve sonradan öğretmen olmaya karar verdim. Ve bu benim sonradan kazandığım bir rol. Mesela eğer benim şu an yok ama ileride bir kardeşim olsaydı ben doğduktan sonra ben ne olacaktım sonradan? Abla olacaktım, değil mi? Abi olmak, abla olmak sonradan kazanılan bir özelliktir. Çünkü siz doğduktan daha sonra abla abi olursunuz. Onun dışında mesela ben hayatım boyunca hep sınıf başkanıydım. Eğitim hayatım boyunca. Bu da sonradan kazanılan. Annemin karnından çıkarken ben sınıf başkanı olacağım diye çıkmadım, değil mi? Aynı şekilde mesela ne sonradan kazanılan, ileride mesela anne olursam, eğer bir çocuğum olursa anne olmak sonradan kazanılan bir özelliktir. Eş olmak, değil mi? Karı koca olmak sonradan kazanılan bir roldür. O zaman bunları kendinize siz de uyarlayabilirsiniz. Mesela illa bunlar değil, bir takım kaptanı olmak, ondan sonra koroda rol almak. Bunların hepsi sonradan kazandığınız özelliklerdir. Unutmuyoruz. Ne? Doğuştan ve sonradan kazanılan. Evet, geldik iki yeni kavramımıza. Geçen seneden bu kavramları da hatırladığınıza eminim. Hak ve sorumluluk vardı, değil mi? Neymiş bunlar? Önce tanımlarını yapıyorum size. Herhangi bir şeyi yapabilme yetkisidir. Ve örnek verelim. Mesela eğitim hakkı, sağlık hakkı, yaşama hakkı, bunlar temel haklarımız mesela. Bunlar hakka örnektir. Barınma hakkı, beslenme hakkı. Bir de burada ne var? Bakın, sorumluluk var. Sorumluluk neymiş? Kişinin üzerine aldığı görevi, yani rolünü yerine getirmesidir. Mesela ben öğretmen olarak burada yer alıyorum, değil mi sizinle? O zaman benim buradaki sorumluluğum ne? Sizlere bu videoda birinci üniteyi anlatmak. Bu benim sorumluluğum. Çünkü burada üzerime aldığım görev bu benim. Aynı şekilde sizlerin de hakları ve sorumlulukları var. Her bireyin hakkı ve sorumlulukları. Yani hakkı, hakları ve sorumluluğu olmayan insan yoktur. Öyle söylüyoruz. Ve burada hemen bir örneklendirmeyle açıklayacağız. Rol, hak ve sorumluluk yazdım. Bakın şimdi evlat olarak rolünüz nedir? Evlat olmak burada değil mi sizin? Sizin için konuşuyorum. Hak, evlat olarak hak nedir mesela?
Barınma hakkınız vardır mesela. Aileniz size bunu sağlamak zorundadır. Bu da ailenizin sorumluluğudur mesela. Ama evlat olarak sizin de sorumluluğunuz vardır. Ne vardır? Aileye yardımcı olmak. Ev işi yaparken, dışarı giderken, her konuda ya da kardeşinize bakarken, anne babanıza her konuda yardımcı olmakla sorumlusunuz siz. Bu sizin bir sorumluluğunuz. Peki öğrenci olarak hak nedir? Öğrenci olarak da eğitim hakkı, adı üstünde öğrencisiniz, öğrenmeye geliyorsunuz. Yani sizin bir eğitim hakkınız var. Ama bu eğitim hakkının getirdiği bazı sorumluluklar var. Mesela ödevlerini zamanında yapmak, öğretmenini dinlemek, arkadaşları ve öğretmenine saygılı olmak. Bakın sadece öğretmeninize değil, arkadaşlarınıza da saygılı olmak. Ama ben sadece ödevlerini yapmayı şuraya yazıyorum. Siz kendiniz bunu tabii ki de arttırabilirsiniz. Şimdi buraya baktığımızda evlat olmak doğuştan gelen bir rol müdür? Evet, doğuştan kazanılan bir roldür. Öğrenci ise sonradan kazanılan bir roldür. Hemen onun altına da onun notunu yazayım. Sonradan ve doğuştan kazanılan, değil mi? Bu iki kavramı ne yapmıyormuşuz? Unutmuyormuşuz. Ve size şöyle söyleyebilirim. Şimdi hemen ilk konumuza geri dönüyorum. Ben ne demiştim size? Aynı anda birden çok rolü olabilir. Bu ne demek? Mesela ben aynı anda hem annemin evladıyım, hem de neyim şu an? Öğretmenim, değil mi? Siz de aynı zamanda mesela hem kardeşsiniz hem öğrencisiniz. Aynı anda birden fazla rolünüz olabiliyor. Aynı grup içinde farklı rolün olabiliyor. Mesela bu ne demek? Ben okulda diyelim ki hem öğretmenim hem de mesela ne olabilirim? Kütüphane başkanı olabilir miyim? Yani kütüphane sorumlusu olabilirim mesela. Değil mi? Hem öğretmen hem kütüphane sorumlusu. Bakın ne oldu? Aynı grup. Grubumuz burada ne? Kurumumuz okul. Ama ben orada hem öğretmen hem kütüphane sorumlusu oldum. Ya da rolümüz zamanla değişebiliyor. Mesela önce sadece çocuktum diyelim ki öyleydim. <laughs> Herkes öyleydi yani. Sonra öğrenci oldum. Değil mi? Sonra okudum, okudum, <laughs> Pınar'la okudum ve ne oldum? Öğretmen oldum. Daha sonra mesela öğretmenlik hayatım sona erdiğinde, artık yaşlandığımda öğretmenlik yapamayacak şekilde ne olacağım? Mesela emekli olacağım. Ne oldu? Benim rollerim yavaş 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 değişti. İşte değişen rollerimiz dediğimiz olay tam olarak da bu. Hak ve sorumluluğu geçtiysek hemen yeni konu başlığımıza bakıyoruz. Bizi biz yapanlar. Ne demek bu bizi biz yapanlar? Biz diye burada bahsettiği kim? Yani sen ve ailenden mi bahsediyor? Hayır, daha genel bir şekilde buradaki biz Türkiye'dir. Yani Türk milletidir bakın.
Buradaki biz Türk milleti. Peki ne diyor burada? Bir toplumu diğer toplumlardan farklı kılan kültürdür. Bahsettiği toplum, mesela Türk toplumunu, Türk topluluğunu Amerikan topluluğundan, İngiliz topluluğundan farklı kılan şey neymiş? Kültürmüş. Çünkü kültürün tanımı da şu ki bir toplumun, yine bakın toplum, tarihsel süreç içinde üretip kuşaktan kuşağa aktardığı, ki bu önemli, altını çizeceğim, kuşaktan kuşağa aktardığı maddi ve manevi özelliklerin tümüdür. Yani kültür maddi ve manevi ne demek? Maddi ne demek? Elle tutulup gözle görülebilen bir şey değil mi? İlla elle tutulup gözle görülebilecek bir şey olmasına gerek var mı? Hayır, yok. Sözlü bir şekilde de kültür kuşaktan kuşağa aktarılabiliyor. Bu da ne demek? Mesela anneanneniz annenize anlattı, anneniz size anlattı, siz ileride çocuğunuza anlatacaksınız. Ne olmuş oluyor işte bu? Kuşaktan kuşağa aktarılmış oluyor. Peki tarihsel süreç içerisinde, yani Türkler var olduğundan beri kuşaktan kuşağa birbirlerine anlata anlata bugüne getirdikleri özellikler ve bu kültür bizi biz yapıyormuş. Çünkü eğer her toplumun farklı bir kültürü olmasa ne olur? Herkes aynı şeyi yese, herkes aynı şeyi giyse, herkes aynı şeyi konuşsa, aynı gelenek görenekleri olsa, bu mantıken hiç de güzel bir harita oluşturmayacak değil mi? Çünkü herkes aynı. Herkes aynı şeyi yapıyor. Herkes aynı şeyi seviyor. Bu hiçbir toplumu birbirinden ayırmayacak. O yüzden gerek yok. Şimdi geldik kültürümüz. Bakın koca bir kültür ağacı yapmışım ben buraya, tablosu. Kültürümüzün içerisinde neler dahilmiş? Bakın tarihimiz, değil mi? Dilimiz, dinimiz, gelenek göreneklerimiz, el sanatlarımız ve tüm sanatlarımız, bayramlarımız, halk oyunlarımız, yemeklerimiz ve mimarimiz. Mimari eserlerimiz yani cami gibi, çeşme gibi. Şimdi bunları tek tek açıklayacağız size hemen. Tarih deyince aklımıza ne geliyor? Milletlerin ortak hafızasıdır tabii ki de. Bize geçmişimizi öğreterek milli kimlik bilinci kazandırır. Mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinde ne vardır? Örnek veriyoruz hemen. Kurtuluş Savaşı değil mi? Kurtuluş Savaşı'nı şu an her Türk biliyor. Ama mesela bir İngiliz'e gittiğinde Kurtuluş Savaşı'nı bilmiyor. Yani onu bilse de o olaya o Kurtuluş Savaşı adını vermiyor. Bizi işgal etmişlerdi ya hani Kurtuluş Savaşı'nda. O onu işgal olarak görmüyor olabilir. Bu o yüzden onun tarihi değil. Bu bizim tarihimiz. Ya da Osmanlı Devleti bizim tarihimiz. Türklerin tarihi. O yüzden işte milletlerin ortak hafızasıdır. Bize geçmişi öğretir ve milli kimlik bilincini kazandırır. Bu da ne demek? Kurtuluş Savaşı'ndaki zorlukları bizler öğrenip ne yaptık? Ülkemize daha iyi sahip çıkmaya çalışıyoruz değil mi? İşte burada bahsettiği tarih bu. Peki dil.
Şu an ne yapıyorum ben sizinle konuşurken dil kullanıyorum. Hangi dili kullanıyorum? Türkçeyi kullanıyorum, değil mi? Kültürün aktarılmasındaki en önemli araç. Neden? Çünkü konuşamasaydık, mesela aynı dili konuşmazsak, sen İngilizce olarak birine kendi kültürünü anlatabilmen mümkün mü? Mesela atasözlerimiz var bizim, değil mi? Bizim deyimlerimiz var. Bunları İngilizceye uyarlayamazsın ve bu yüzden tam olarak kültürünü aslında farklı bir dilde konuşan birine aktaramazsın. Burada bahsedilen dil işte bu. Hemen örneğe de yazmışım. Efsaneler, türküler, atasözleri. Şu an mesela bir türkümüzü, tarihi bir türkü diyelim. Bir İngiliz onun tarihini bilmiyor, onun ne dediğini anlamıyor. Sadece onun için böyle bir müziktir kulağına gelen. Ama bizim için nedir? Biz her türküyü duyduğumuzda deriz ki, ah, acaba hikayesi neydi bunun? İşte buradaki dil bundan bahsediyor. Bir de din var. Din mesela günlük hayatı etkileyerek milleti yakınlaştırır. Bu ne demek? Dinimizde mesela büyüklere saygı vardır, değil mi? Dinimizde temizlik imandan gelir vardır. Dinimizde misafirperverlik önerilir. Dinimizde günah vardır, sevap vardır ve bu insanların günlük hayatında yaptığı iyiliklere sebebiyet verir mesela. İşte bu da her milleti kendisine yakınlaştıran özelliklerin başında geliyor. Mesela bir Hristiyanın kültürü farklıyken bir Müslümanın kültürü farklı oluyor. Mesela biz Müslümanlar mesela domuz yemiyoruz, değil mi? Ama bizim kültürümüzde domuz yeme yok. Ama Müslüman olmayan bir kültürde domuz en lezzetli yedikleri yemeklerden biri. Mesela bu bir örnek. Geldik geleneklere, göreneklere. Gelenek ve görenek geçmişten gelen şeylerdir ve kültürün en büyük kısmını oluşturuyor. Mesela nedir bir geleneğimiz? Hemen söyleyelim. El öpmek bir gelenektir, değil mi? Büyüklerimizden gördüğümüz. Misafirperver olmak, misafirlik diyelim. Ya da ne diyebilir? Mesela Almanya'da misafirler gelmeden önce ararlar ve derler ki işte şu tarihte şu saatte geleceğiz, gelebilir miyiz? Ama mesela Almanya'da kişi onu kabul etmek zorunda değildir. Ya da der ki mesela gel ama gelirken şu şu yemeği yap gel. Hani yardımcı ol bana gibisine. Ama bizim misafir kültürümüzde ne vardır? Geleyim mi diye aramaz bile genelde insanlar. Direkt çıkar gelir ve herkes tanrı misafiri diyerek her gelene kapısını açar ve A'dan Z'ye en iyi şekilde doyurmaya, yedirmeye, içirmeye çalışır. Bu bizim kültürümüz. O da Almanların kültürü. Onun dışında mesela gelin alma, kız isteme, değil mi? Kız isteme, gelin alma, bayramlar, düğünler, sünnet düğünleri falan. Bunlar mesela bize özgü. Her mesela Amerikalıların düğünleri farklı şekilde oluyor. Türklerin düğünleri farklı, Hintlilerin düğünleri farklı, Korelilerin düğünleri farklı. Bu her kültürün kendine ait olan özelliği işte. Geldik bayramlarımıza. Şimdi bizim bayramlarımız 3'e ayrılıyor. 1, 2, 3.
Resmi yani milli bayramlarımız var. Bunlar nedir? Not olarak şuraya yazayım. Bakın 23 Nisan. 23 Nisan nedir? Cumhuriyet, aman Cumhuriyet dedim. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve nedir? Çocuk Bayramı'dır değil mi? Onun haricinde ne var? 19 Mayıs. Yanına ne olduklarını yazmıyorum. 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı mesela. Sonra işte örnek verelim 30 Ağustos Zafer Bayramı, 15 Temmuz Demokrasi Şehitlerini Anma. Yeni mesela milli bayramlarımızdan da daha önce böyle bir milli bayramımız yoktu. Ondan sonra 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı gibi. Bunlar nedir? Resmi milli bayramlarımız. Şu an mesela başka bir ülke, Kore'ye gittin. Diyebilir misin ki aa burada neden 23 Nisan kutlanmıyor? Aa burada neden 29 Ekim kutlanmıyor? Bir Hindistan'a gittin, 29 Ekim kutlamıyorlar. Neden kutlasınlar ki? 29 Ekim sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet Bayramı. O yüzden bizim kültürümüze ait bir şeydir. Ama mesela biz de 4 Temmuz'u kutlamayız. 4 Temmuz'da nedir? Amerikalıların kurtuluşudur mesela. Bakın her işte kültürde her milletin kendine ait bir milli bayramı oluyor. Sonra dini bayramlarımız var. Bunlar nedir? Kurban Bayramı değil mi? Ve Ramazan diğer bir adıyla sizin sevdiğiniz Şeker Bayramı. Bu da nedir? Dini bayramdır. Ve üçüncüsü de neydi? Mevsimlik bayramlarda değil mi? Hıdrellez vardır bu mevsimlik bayramda da. Ve ne vardır? Şuraya yazıyorum. Bu da mevsimlik bayramlarımız. Hıdrellez ve Nevruz. Hemen Nevruz'u da ekleyeyim. Baharın gelişidir. Bunlar da mevsimlik bayramlarımızdır. Yine milli kültürümüzün içinde. Evet, geçtik. Şimdi bunun içerisinde tabii şeylerden de bahsettim ben size. El sanatları, halk oyunları değil mi? Ama bunları ayrı ayrı incelemiyoruz. Ama kısaca üzerinden hemen geçeyim. Sanat, el sanatlarımız mesela halıcılık, kilimcilik, çini sanatı, ondan sonra ebru sanatı, taş boyama sanatı gibi bayramlarımızdan bahsettik. Halk oyunlarımız mesela örnek istenirse ileride aklınızda bulunsun. Zeybek, halay, horon, bar, çayda çıra, bunların hepsi kültürümüzün içinde. Yemek, her bölgenin ayrı bir yemeği var mesela. Nelerimiz var? Kebaplarımız var, döner var, ondan sonra hamsiler var, karalahana dolması vardır, zeytinyağlı yemeklerimiz var, sarmamız var, biber dolması, köfte.
Baklava, ayran, yoğurt, aklınıza gelebilecek her şey. Hatta yoğurt size bir bilgi, yabancılara da yoğurt olarak geçmiştir. İngilizler de, yani İngilizce'de de yogurt şeklinde okunuyor. İşte mimaride biraz da önce de bahsettim. Çeşmelerimiz, camilerimiz, yapılan kaleler, bunların hepsi de mimariye giriyor. Evet, sırada ne varmış bakın. Ön yargıları kırıyorum. Bu benim bayıldığım bir konu. Çünkü herkes ön yargılarını kırıp farklılıklara saygı duyabilirse bu ülke güzel bir ülke, bu dünya güzel bir dünya olacak. Bir kişi ya da olayı, burada neyin saçmalamasını yapmışım? Olaygı yazmışım. Olaya ilişkin yeterli bilgi edinmeden peşin bir karara varmak. Bakın ön yargı. Zaten nedir? Ön adı üstünde önceden. Yargıda nedir? Yargıçlar vardır. Karar verir mesela. Yazıyorum. Önceden karar vermek. Buradan aklınıza gelebilir. Önceden karar vermektir. Genellikle, evet, bunun da altını çiziyoruz, olumsuzdur. Olumlu şekilde de vardır, sonra olumsuza dönüşür ama genellikle olumsuzdur. Peki bunun sebepleri nelerdir? Farklılıklara saygılı olmamak, empati kuramamak. Empati ne hatırlayalım? Kendimizi başkasının yerine koyup onun duygu düşüncelerini anlamaya çalışmaktı, değil mi? Irkçılık nedir? Mesela Amerika'da daha geçenlerde ırkçılıklarla alakalı yaz başında olaylar olmuştu hatırlarsanız. Amerika'da hala siyahi insanlara ırkçılık yapılıyor. Ülkemizde de ırkçılık var. Dünyanın her yerinde ırkçılık var. Kendi ırkından olmayan insanı sevmeme, dışlama durumu. Cinsiyet ayrımı. Bu ne demek? Kadınlara mesela sevmiyor ya da erkekleri sevmiyor. Siyasi ve dini görüş adı üzerinde. Bunların hepsi ön yargıya bir sebeptir. Mesela bazı yerlerde şöyle bir ön yargı var. Her Müslüman teröristtir gibi. Ya da her kadın mesela kötü araba sürer. Burada ne yaptı? Cinsiyetten dolayı bir ön yargı yaptı, değil mi? Ya da her işte Arap pistir mesela gibi. Bunlar işte kalıp ön yargılardandır ve işte sebepler bunlar olarak görünüyor. Sizler hayatınızda umarım böyle şeyler yapmıyorsunuzdur. Az önce söylediğim bir terim, bakın kalıp yargıdan bahsedeceğiz şimdi. Neymiş kalıp yargı? Yapılan yanlış genellemelerdir. Mesela her sarışın turisti Rus sanmak gibi. Ya da erkek adam ağlamaz derler mesela. Ya da işte az önce söylediğim gibi her kadın sürücü kötü araba sürer gibi. Ya da işte her en arka sırada oturan herkes tembeldir diye düşünürler. Ya da her gözlüklü kişi çok çalışkandır diye düşünülür. Bunların hepsi kalıp yargıdır. Toplumda ayrışma, çatışma ve huzursuzluğa sebep olur önyargı.
Neden? Çünkü ön yargıyla yaklaştığın insanlarla kavga edersin, değil mi? Peki ön yargıyı azaltmak için, hemen yazayım şuraya, azaltmak için, neyi azaltmaya çalışmak için? Ön yargıyı azaltmak için iletişim artmalı kişiler arasında, değil mi? Tanımaya çalışmalıyız insanları. Empati yapabilmeliyiz. Kendimizi başkasının yerine koyabilmeliyiz. Hoşgörülü olmalıyız farklılıklara karşı ve bilmeden konuşmamalıyız. Bakın en önemlisi de bu. Biri hakkında bir bilginiz yoksa, bir olay, bir yaşanan bir durum hakkında susmayı bilmek çok önemli. Susacağız ya. Hani bilmiyorsan konuşmayacaksın. En basit örneği bu. Maalesef herkes bizim ülkede, herkes biliyor, çok konuşuyor. Evet, geldik daha iyi bir konumuza yine. Birlikte daha güçlüyüz. Mesela der ki bizim büyüklerimiz, bir atasözümüz vardır değil mi bizim? Derler ki bir elin nesi var, iki elin sesi var, değil mi? Bu ne demektir? Bu dayanışmayı, birleşmeyi anlatır. Bir el hiçbir şey yapamaz ama bak iki el nasıl ses çıkarıyor? Aynı mesela düşünün bir ödev yapacağınızı, bir performans ödevi, bir proje. Tek başına mı daha kolay yaparsınız yoksa aynı anda 3-4 arkadaşınızla birlikte çalışarak mı? İşte tam bundan bahsedeceğiz şimdi. Toplumsal dayanışma ve yardımlaşma dediğimiz olay toplumların birlik ve beraberliğini sağlar. Toplumları bir araya getirir. İnsanlarla iletişimimizi arttırır. Güzel duyguların gelişmesini sağlar. Güven ortamı oluşturur. Huzur sağlar ve kişinin ahlak gelişimine yardımcı olur. Mesela geçtiğimiz günlerde daha çok yeni İzmir'de 7'lik bir deprem yaşandı. Haberlerde görmüşsünüzdür ki mesela İzmir'de de yaşamış olanlarınız olabilir şu an. Gerçekten çok büyük bir depremdi. Evler yıkıldı. Maalesef can kayıpları yaşandı. Hala korku içerisinde insanlar tekrar bir deprem olursa diye. Ve ne oldu? Hemen çevreden önce İzmir halkı koşa koşa yardıma geldi, değil mi? Ondan sonra çevre illerden insanlar gelmeye başladı yardıma. Ve orada zarar gören depremzedelerin yaralarını sardılar hep birlikte. Ne yaptılar? Biri yemek yapıp getirdi. Biri battaniyesini getirdi üşümesinler diye. Bunların hepsi işte toplumsal dayanışmadır. İşte toplumsal dayanışma en çok doğal afetler ve kazalarda, savaşlarda o zamanlarda ortaya çıkar. Ve önemini haberleri takip ettiyseniz çok net bir şekilde görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Ve bunun haricinde tabii ki her şeyi halk yapmıyor. Vakıflar vardı önceden. İşte vakıflar kendini zamanla sivil toplum kuruluşlarına dönüştü.
Örnek verelim hemen. Daha doğrusu önce açıklamasını yapalım. Devletin karşılayamadığı ihtiyaçlar için insanların bir araya gelerek oluşturduğu kuruluşlar. Ülkenin önemli, mesela önde gelen bir zengini de oluşturuyor olabilir bunu. Herhangi bir ufak öğrenci topluluğu bile oluşturabilir. Örnek veriyoruz. LÖSEV mesela. Lösemi ile Mücadele Vakfı değil mi? Mücadele Kuruluşu. Kızılay mesela kan bağışı, organ bağışı ve benzeri hemen hemen her yardıma koşan bir kuruluş. Tema nedir? Türkiye Erozyonla Mücadele ve Ağaçlandırma Vakfı'dır. Mehmetçik Vakfı mesela. Şehit ve gazi yakınlarının ailesini koruma altına alır. TEGV'de Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı. Eğitim için yeterli parayı sağlayamayan kişilerin eğitimlerini üstlenen bir yardım kuruluşudur. Ve bunun haricinde bunlar örnekti. Siz de örnekleri çoğaltabilirsiniz. Mesela hepiniz belki yakından takip ettiğiniz bir kuruluş vardır. Ben bayağı yakından takip ediyorum. Ahbap kuruluşu. Bu çok yeni bir kuruluş mesela. Nedir bu? Şarkıcı Haluk Levent'i biliyorsunuzdur. Onun başlattığı ama ülkedeki yardımcı olmak isteyen gençler ve insanların yardımıyla ayakta kalan çok güzel bir kuruluş. Az önce bahsettiğim İzmir depremine de koşa koşa geldiler mesela. Bu da bir sivil toplum kuruluşudur. Siz de örnekleri çoğaltıp aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Bir de imece dediğimiz bir sistem var. İmece de şu ki imece usulü diye duymuşsunuzdur belki. Kırsal kesimlerde, yani daha şehirlerde değil de daha köy, kasaba gibi yerlerde işlerin el birliğiyle ve sırayla yapılması. Yani köy halkı toplanıyor, diyor ki bugün Veli Efendi'nin evini gidip tamir edelim. Yarın da işte hep birlikte yapalım bunu. Yarın da işte Ayşe teyzenin evine tamire gidelim. Mesela işte ya da hep birlikte birbirlerinin tarlalarını sürmeye yardım ederler. Bu imece usulüdür. Bu kavramı da bilmeniz önemli. Geldik sorunlara çözüm buluyorum. Şimdi hak, sorumluluk ve özgürlükten bahsedeceğiz tekrardan. Hakta ne var? Bakın yaşama hakkı örneklendirdim buraya size. Eğitim hakkı, beslenme hakkı, sağlık hakkı, dilekçe hakkı ve bilgi edinme hakkı. Bunların hepsi bir haktır. Kanunlara uymak, oy vermek, vergi vermek, ders çalışmak, öğretmenini dinlemek, annene yardım etmek. Bunların hepsi çoğaltılabilir, sorumluluğa giriyor. Bir de özgürlük var. Özgürlük de başkasının haklarını ihlal etmeden istediğimizi kanunlar ölçüsünde yapabilmemizdir. Bunu unutmayın. Tanımı ben şu an vaktim azaldığı için size yazmıyorum ama sizler söylediğim şekilde yazabilirsiniz. Ve örneklere seyahat etme özgürlüğü, haberleşme özgürlüğü, düşünce özgürlüğü, din ve vicdan hürriyeti özgürlüğü yani. Ve peki hak, sorumluluk ve hürriyetler ne zaman sınırlanabilir biliyor musunuz? Devlet tarafından. OHAL, Yani olağanüstü hal, savaş ve seferberlik zamanında devlet diyebilir ki seyahat etme hakkı, özgürlüğün kalktı. Ya da mesela bir kişi hapishaneye girdi diyelim ya da suçlu ama hala davası sürüyor. Denebilir ki seyahat etme özgürlüğün kalktı. Seyahat edemezsin. Mesela şu an pandemiden dolayı ne yapılıyor tüm dünyada herkes, bütün ülkeler seyahat etmeyi kısıtlıyor değil mi? Yurt dışına gitmeyi, yurt içinde başka yerlere gezmeyi kısıtlıyorlar. İşte böyle durumlarda özgürlüğümüz kısıtlanabilir. Sorunlarımızı çözerken dikkat etmemiz gereken şeyler var. Bunlar ne? Hak, özgürlük ve sorumluluklarımızı bilerek, bunun farkında olarak bakın asla ama asla şiddete başvurmadan çözmeliyiz. Ne yapabiliriz? Dilekçe yazabiliriz. Cumhurbaşkanlığının bizzat bunlar için oluşturduğu bir sistem var. CİMER. CİMER'e yazabiliriz. Herhangi bir şikayetimiz, sorunumuz varsa o kurumun kendisine başvurabiliriz. Ve tabii ki de en son seçenek olarak mahkemelere de başvurabiliriz. Evet, birinci ünitemizi hızlıca bitirdik. Umarım sizler için faydalı bilgiler verebilmişimdir. Lütfen eğer beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, bana yorum bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınıza tek tek geri dönüyoruz. Bir sonraki videoda ikinci ünitemize geçeceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.